Müşteri beni arayıp pizzam nerede diyor. Hanımefendi bu havada kendimizi zor götürüyoruz. Psikolojiniz mi bozuk sizin hanımefendi?
Çantam Denizli yedi.
Abi bu havada sipariş verilir mi verilmez mi?
Bu havada sipariş verilir mi, verilir mi verilmez mi? Çok güzel bir soru sordum bak şimdi sen bana. Bu havada sipariş vermeyin diye bir video dolaşıyor ortada, tamam mı?
Evet.
Kardeşim siz siparişinizi verin. Bakın turuncu firmada e, istediğin zaman çalışırsın, istediğin zaman çalışmazsın. Bu her, hep böyledir turuncu firmada.
Evet.
Senin firman çalışmanı istemiyorsa ya da sen firmanda çalışmak istemiyorsan başka meslek seçebilirsin. E, başka bir firmaya geçebilirsin. E, şimdi ben bu havada çıkıyorum. Bak benim motorum bu.
Evet.
Benim kar lastiklerim takılı. Bak benim e, kaskımdan, maskemden, e, yağmurluğumdan, botumdan bütün her şeyim full tam teçhizatım. Ben bu hava böyle olsun diye dua ediyorum ki paketler çoğalsın diye dua ediyorum. Güzel insanlar, siz siparişinizi verin.